Adım Mehmet Oğuz. Murat Taksi'de şoförlük yapıyorum. Şoförlükle geçiniyorum. Şimdi şahıslar daha önce o akşamsı Alaplı'da bir olaya karışmışlar. Ereğli İlçe Emniyeti'nin önünden aldım. Alaplı Emniyete götürdüm. Darp'tan dolayı Alaplı Emniyet bunları Alaplı Devlet Hastanesi'ne sevk ediyor. Devlet Hastanesi'nden Ereğli Devlet Hastanesi'ne sevk oluyor. Şahıslarla beraber Ereğli Devlet Hastanesi'ne geliyorum. Şahıslarla sabaha kadar ilgileniyorum. İlgilendikten sonra tekrar bunları Alaplı Emniyetine götürüyorum. Alaplı Emniyetine ifade verdikten sonra bunlarla Ereğli'ye dönüyorum. Ereğli'de merkeze döndükten sonra beni salmıyorlar. Osmantepe'ye alkol alıp Osmantepe'ye çıkartıyorlar. Orada beni darp edip o akşam bana ödedikleri taksi parasını geri alıp darp ediyorlar. Onun ellerinden kaçarak kurtuldum. Arabamı da orada olay yerinde bıraktım. Ondan sonra patronumu aradım. Araç sahibini, mal sahibini aradım. Onunla beraber polis ekipleriyle beraber gelip beni olay yerinden alıp karakola getirdiler. Şu anda da şikayetim hala devam etmekte. Şahısların ikisi de yakalandı. Emniyetteler. Biri tutuklandı. Diğeri de şu anda emniyette.
Mehmet abi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Abim geçmiş olsun. Allah göstermesin bir dakika. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani bu taksici mesleğine yapılan bir şey değil yani. Yapılmaması gereken şey. Adalet en geç tecelli edecek. Bizler de esnafımız, hepimizin çoluk çocuğumuz var. Herkes burada bir amaç için yaşıyor. Herkes burada ekmek için ama bir insan gelip de alkol alıp da bizim arkadaşımızı dağın tepesine çıkartıp da yani bu ne olacak? Yarın bu arkadaşım olacak. Yarın gün bunu olacak. Hepimiz olacak. Hepimizin bir çoluk çocuğumuz var. Yani sana biz ne desek, ne yani cümleler, kelimeler yok abi. Ama devletimiz bunun hakkından gelecektir inşallah. Yapan her kimse sonuna kadar cezasını çeksin abi. Sonuna kadar arkandayız abi. Yapacak hiçbir şey yok abi. Allah göstermesin bir daha. Bu işin şakası olmaz.
Buraya vurdular. Ondan sonra kafamın bu tarafına vurdular. Kaburgalarıma vurdular. Kolumdan tuttular.